Canım ya. Abi bunu şöyle, ben normalde böyle şeyleri hayatta paylaşmam. Ben mesela bunu paylaştım.
Evet.
Çünkü gerçekten hani özlediğimiz bir şey ya. Yani sokakta insanların tepkisi falan çok değerli.
Değil mi? Gurur duyabileceğim bir şey ya.
Çünkü abi çok çok önemli yani, diyorum ya, siyaset üstü bir konu bu.
Ürün.
Yani ben
İyi bir ürün
Abi
çok iyi bir ürün çıkmış.
çıkmış ortaya.
yakıt ne kadar gidiyor demiştin sen?
Abi normalde bu toplam 80 kilowatt yakıt alıyor.
Şehir arası şehir.
Yani şey alıyor, yani elektrik alıyor ve o da 500 kilometre, 450 kilometrede sabiti var.
Deneyimledin zaten.
500 kilometre rahat gidiyor. Yani agresif kullanmazsan, şimdi birazdan size ne demek olduğunu göstereceğim agresif kullanmanın.
Bu giderken klima falan açık mıydı?
Tabii tabii açıktı. Genelde açıktı.
Engin yüksek performanslı 46 kuruş falan.
46 kuruş yakıyor değil mi?
Tabii tabii yani çok iyi abi, çok iyi.
Abi inanılmaz bir fiyat ya.
Dolayısıyla
Fosil yakıta göre mükemmel yani.
yani şu anda bir kere o sektör önemli miktarda bundan zarar görecek kesin. Çünkü araç bir kere hem konfor olarak çok şey vaat ediyor hem de abi gider olarak ben 40 bin kilometrede bakım ne demek? Onu yaptırıyorsun 80 bin kilometrede bakım.
Evet.
Hep 40'ar bin mi artıyor?
Ve değişen ne var biliyor musun? Ha?
Bakımı hep 40'ar bin mi artıyor?
E tabi 40'ar bin atıyor. Bir de şöyle bir avantajı var. Araba frenleme sistemi, yani kendi güç şarjı var. Ayağını frenle gazdan çekince otomatik frenliyor araba. Dolayısıyla ben neredeyse fren hiç kullanmıyorum. Ne balata gidiyor dolayısıyla, ne başka şeyler aşınıyor. Hem de ayağımı gazdan çekince kendi frenlemesi şarj ettiriyor. 3 kademe şarjı var. Abi daha Allah'tan ne isterim? Yani
Yalnız çok seri.
Çok seri.
tabii.
<laughs> Uçuyor şu an.
Evet, daha bir şey görmediniz. Gerçi burada hız sınırı var. Gol yemeyelim.
Bence de abi yemeyelim.
İleride göstereceğim size dünyanın kaç bucak olduğunu. <laughs>
Toga yapmaz herhalde.
Ya ivmelenmesi muhteşem ya. Yani bayağı başı yere şeye çarpıyor yani.
Ha, evet.
O yapıştırıyor tabii.
Yapıştırıyor koltuğu.
Hatta bu şimdi konfor modda. Burada şimdi 3 tane mod var. Şurada sürüşte. Ben de her şeyini öğrendim tabii.
Sporda var herhalde.
Şu eco mod. Biz tabii Türkler eco modda <laughs> kullanıyoruz. Spor mod var. Araba bir anda agresifleşiyor.
Hmm.
Fark ettiyseniz.
Oo.
Evet.
<laughs> Çok efsane.
Anladın mı? Tabii tabii yani. Bak bak hareketlere bak. <laughs> Yani başarılı bir başlangıç olmuş. Bence çok iyi bir test aracı.
Güzel maşallah. Evet.
Yani eksikleri oluyor ufak tefek. Ya şu çok güzel. Mesela 50 GB internet var arabada. Mesela şurayı sen kendin tasarlıyorsun. Diyorsun ki ya burada e-devlet olsun şurada. Diyorsun ki ya şuraya e-devleti koyayım. Lazım bana diyorsun. Mesela girdin, internet var tabii.
Oo harika ya.
Şurada diyorsun ki ya şu kadranı şuraya koyayım. Ben seviyorum böyle TikTok kadranları.
Ha,
İstersen bunu değiştirebiliyorsun. Burası da dokunmatik. Şu an ivmelenme var. Bak ivmelenmeyi görüyor musun bak?
evet.
Şurada güç ve şarj var. Şu anda mesela ayağımı çektim, şarja geçti. Gaza bastığımda güce geçiyor. Yani tüketime geçiyor.
Evet.
Ya daha olması gereken her şey var arabada. Yani şu da eksik diyemeyeceğim ben bu araba için.
Her şey olmuş.
Söyleyeyim. Ha, ne eksik var? Vakum kapı yok. Hani olsa iyi olurdu. Çünkü çocuklar yarım bırakıyor. Araba gerçi uyarıyor, bağırıyor. Ama vakum kapı eksik mesela. Onun dışında başka hiçbir eksiği yok arabanın.
Evet.
Ha belki koltuk soğutma, hani ileri seviyede konuşuyorsak olabilirmiş. Ama ben gerek bile duymuyorum. Şu anda her şey fazla. Ha şey var mesela, True Store var. Bu True Store kendi uygulaması. İçeride 200'ün üstünde uygulama var.
Evet.
Aslında çok güzel ekran görüntüleri var. Ben ID'yi şu anda bağlamadığım için açılmayacak.
Kendi store'unu yazmış.
Tabii kendi store'u var. İçeride 200'ün üstünde uygulama var. Dolayısıyla sen bu uygulamaları indirip burada istediğin gibi kullanıyorsun. Mesela o anahtarsız çalıştırma uygulaması. Anahtara ihtiyacın yok mesela.
Evet.
Telefon üzerinden devam.
Telefondan çalıştırıyorsun. ID'yi eşleştiriyorsun. Yani bana soracak olursan adam araç üretmemiş, adam yazılım geliştirmiş. Çok net. Ya şurada kamera, yanlarda kamera, 10 tane kamera var arabanın üzerinde ya.
Evet.
Ve istersen yolculuğun tamamını kayıt altına alıyor. İçeride 50 GB disk var.
Ya şu dikkatimi çeken şu oldu.
1 TB disk var araçta.
Park esnasında yukarıdan
O güzel olmuş.
Tabii.
görmesi harika bir olay.
Tabii tabii.
Yani şu anda giderken de görüyor mu bilmiyorum tabii de.
Ya istersen açılabiliyor. Genelde o şeyde açılıyor. Hani aracılara fazla yanaşınca hemen açılıyor. Ekranı değiştiriyor.
Tesla'daki gibi bir olay.
Tabii yani çok başarılı. Yani ben gerçekten söyleyecek çok bir şey bulamıyorum.
İşte bu araca sahip çıkmak lazım.
Öyle tabii ya. Gerçekten öyle.
Evet.
Çünkü geleceği gerçekten bunlar belirliyor. Bu açık yani. Sen şöyle bir şansımız oldu ülke olarak. Tabii ki yani katı yakıt, daha doğrusu yani motorin petrol türevleri kullanan bir araç imal edemedik işte devrim arabaları bir tanesi.
Evet.
Maalesef devrim arabalarını o veya bu sebeple ürettirmediler. Yani geçmişte uçak üretmişiz. Düşün ya, Polonya'ya, Hollanda'ya uçak satmışız ya. Dolayısıyla yani bir şeyler bir yere kadar gelip sonra maalesef devam ettirilmemiş o veya bu sebeple.
Engellemeler olmuş.
Ama ortada fiziki bir durum var şu an elimizin altında abi. Şu an kullanıyoruz.
Evet.
Ben bununla Şebinkarahisar'a gittim. 5000, bak 5200 kilometre yol yapmışım.
Evet.
Ha bu dandik bir şey olsa, bu kalitesiz bir şey olsa ben gidebilir miyim o yollara abi?
Tabii ki yolları biliyoruz yani. Zor yollar.
Bir de tepelere de çıktım diyorsun.
Zor yol. Bir de ben bunu 2600 rakıma çıkardım. Totat Dağı'na çıkardım.
Oo. Evet.
Eğribel geçidinden geçtim. Yani 2300 rakım Eğribel geçidi dediğin yer.
Evet.
Oksijen seviyesini düşün. Bilmem, gerçi bu elektrikli motor olduğu için çok oksijenli bir işi yok. Ama mesela şöyle bir avantajım oldu. Yaylaya giderken %35 şarjım vardı. Şebinkarahisar'a geldiğimde %41'di. Yani şarj etmiş araba kendini. O kadar çok yoğun
İnerken şarj etmiş.
Ha.
yokuş var ki. Çıkarken %35'ti. İndik %41 olmuş. Yani bu çok büyük bir avantaj. Sakin kullanırsan hiçbir sorun yok, risk yok. Ya zaten evdeki şarj kilowatt saati 2 lira, 2.30'la. Yani 2.30'la sen şarj ediyorsun arabanı.
160 liraya full şarj oluyor. 450 kilometre gidiyorsun. Şu anda benim BMW yani eski araba 2000 liraya depozito oluyor, 2200 liraya.
Evet.
Yani 500 kilometre gidemiyorum ben yani.
Doğru.
Valla bıraktım duruyor yani. 2 ay oldu bu arabayı alalı. Daha 2 aydır o arabaya oturmadım. Onu satacağım inşallah.
Hayırlı olsun abi tekrar.
Hepimize hepimize teşekkür ederim Engin'cim. At bunu ben.